Arkadaşlar, bugünkü videom Arnavutluk'ta yediğim yemekleri tanıtacağım size. Umarım beğenirsiniz. Bu restorantı Google'dan buldum arkadaşlar. Çok review almıştı. Bir deneyeceğim nasıl. Size anlatırım sonra. Şöyle çok şık bir yer görünüyor. Bu saatte bile dolu. Baya güzel görünüyor. Dekoru filan. Arkadaşlar, restoran gerçekten çok güzel. Dekoru olsun. Dediğim gibi çok güzel review'ler almıştı. Ondan denemeye geldim. Mezelerimiz geldi arkadaşlar. Burada süzme peynirle yapılan bir ciğer domates sosu var. Burası da Arnavut böreği. Şurada da közlenmiş kırmızı biber beyaz peynirle gelmiş. Deneyeceğim şu an. Mezeleri yedik arkadaşlar. Şu ilk defa yedim hayatımda. Süzme peynir, ondan sonra domates sosu, bir de et vardı içinde. Başta ciğer dedim, ciğer değilmiş, etmiş. Farklı bir tadı var. Bu börek de bizim Türk böreğine benziyor gibi ama değil. Ekmeği çok farklıydı. Yani bildiğimiz normal ekmekten sanki yapılmış. Börek ekmeği değildi. Zaten diğeri çok basit közlenmiş biber ve peynir vardı üstünde. Genel olarak gerçekten mezeleri çok güzeldi. Ekmekleri de böyle bir ekmek. Güzel yani. Ben çok beğendim. Arkadaşlar, ana yemeklerimiz geldi. Ribs demişti. Yani ben kaburga zannettim. Bildiğimiz pirzola. Bu yemek de levrek balığıymış arkadaşlar. Altında ıspanak, yanlarında biraz sos. Benim de biraz sosla gelmiş, patatesle. Yedikten sonra söyleyeceğim nasıl olduğunu. Biz de yedik çok şükür. Pirzolası yani çok iyi değildi, kötü de değildi. Ama balığı güzeldi, sunumu da güzeldi. Soslarla uyumluydu yani. Uzun zamandır böyle lezzetli balık yememiştim. Arkadaşlar, tatlı da söyledik, kahve de söyledik yanına. Tatlısı şöyle bir şey. Altına meyve döşemişler. Hepsini yedikten sonra hesabın ne kadar tuttuğunu da söyleyeceğim size. Arkadaşlar, restoranın adı da burası. Çok sevdiğim, gerçekten sevdim yani.
Bütün yediklerimiz de 580 61 lek tuttu. Şimdi kredi kartımı vereceğim. Bakayım kaç dolar çekecekler. Tutmuştu. Dolara çevirdi kredi kartım. 50 dolar 20 sent yaptı. Yani fiyatı Amerika'ya vurursan uygun. Buraya göre pahalı bir yermiş. Ama yemekleri gerçekten güzel. Servisi de güzeldi. Başka bir restoranta geldim. Bu Elbasan çıkışında başka bir şehir. Burada kaşar peynir var yakılmış. Çok yağlı görünüyor. Daha denemedim. Burada da bir salata var. Bu salatanın ismi köy salatasıymış. Yani bizim çoban salatasına benziyor. Ama turşu ve zeytin var üstünde. Bir de bu şöyle biberler var. Biraz daha büyük kesim. Daha denemedim. Tadına bakınca size söyleyeceğim. Şöyle ana yemek de geldi. Bir dana eti. Et güzel görünüyor. Yedikten sonra yine size açıklama yaparım. Peynir tuzluydu bana göre. Ama salatası bizim bildiğimiz çoban salatası gibi. Eti beğenmedim arkadaşlar. Et dana etiydi. Çok sertti yani. Bayağı sert. Bu restoran umduğum gibi çıkmadı. Arkadaşlar, Arnavutluk yemeklerini denemeye devam ediyorum. Burada da balık söyledik. Bu göl balığıymış. Burada bayağı güzel büyük bir göl var. Sapanca Gölü'ne de benziyor. Sanki Sapanca'ya geldim. Etrafında da böyle restoranlar var kenarında. Böyle balıklar şey yapıyorlar. Servis ediyorlar. Bizim gibi salata kültürü falan yok. Roka falan. Ama güzel görünüyor balıklar.
Like petulla made with garlic and feta cheese.
Hı hı. Hı hı.
And this is like something special from the restaurant they put on top.
Hı.
It's traditional.
Şöyle bir şey yani bizim annem yapıyor ama Türkçe ismini hatırlamadım ne olduğunu. Şimdi tadına bakınca size söyleyeceğim. Şurada ciğer ve iç yağlarıyla beraber yapmışlar. Gerçekten de lezzetli yani bu Arnavutların ciğeri niye güzel yaptığını, Arnavut ciğeri dediğimizi şimdi daha çok anladım. Çok yumuşak. Böyle güzel bir tat var. Ağzında dağılıyor. Ve ciğer ve böbrek tarafından da yapmışlar. Ya bize çok benziyor ama pişirme tarzları çok farklı.
Lem fırında yapılma bizim büryana benziyor. Şöyle yoğurdun içinde de etleri var. Deneyeceğim şimdi. Sonra size söylerim nasıl olacak. Kuzu etleri var. Şurada da. Bir deneyeceğim nasıl pişirmişler. Lem yani kuzu eti bugüne kadar yediğim en güzel kuzu. Hiçbir koku yok. Ağızda dağılıyor. Böyle steak yapmışlar dana. Bunları hiç beğenmedim. Diğer taraftakini de beğenmedim. Çok aşırı pişirmişler. Sakız gibi. Yani çiğneyince seni rahatsız ediyor. Tadı yok, tuzu yok. Çok aşırı pişirmiş ve sanki grillde yapılmamış, sanki kızartmışlar gibi bir hali var. Ama genel olarak yemekleri güzel. O yediğim ekmekli şey benim annem de yapıyor ama farklı yapıyor. Türkçe ismini bilmiyorum. Yediğimiz bütün yemekler 12.400 lek tuttu. Yani 120 dolar para verdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 9 kişi yedik. Ya fiyatlar normal. Porsiyonları büyüktü. Ciğeri çok güzeldi. Unlamamıştılar. Ondan sonra bu uykuluk filanla pişirmiştiler. Büyük kesimdi. Çok güzeldi. Kuzu eti gerçekten çok kaliteliydi. Hiç kokmuyordu. Tandırda yapmıştılar. Ama steak, dana eti pişirmesini bilmiyorlar bence. Çünkü çok kötüydü. Bir önceki gün yediğim de aynıydı. Yani sanki kızartmış gibiydiler. Yani grillde yapmamış gibi bir etti. Lastik gibiydi. Çiğnenilmiyordu. Ama genel olarak mezeleri de güzeldi. Görüyor musunuz? Arnavut böreği pişirmişler benim için. Bir de burada çok kültürleri, yani sabah, öğlen, akşam hep kızarmış biber filan yapıyorlar. Can you take the top? Ve kaldırsın, altına bakacağım.
What you want to see?
Canım under, under. Yani onunla kaldır. Ha. Aa bak. Daha pişmemiş. Öyle yağlı değil. Fırının üst tarafında pişiriyorlar. Böyle bir soba var. Görüyor musunuz? Bu kerevizli ve bütün böreklerinde yani kerevizi kullanıyorlar. Ve çok kereviz üretimi var.
Arkadaşlar, Arnavut yemeği deniyorum. Bu da Arnavut böreği. İçinde kereviz, yoğurt ve yumurta var. Bu ağaç odun kömürün, odun ateşinde yapılıyor. Bir tepsi gibi var. Onu indirip etrafını odun kömürüyle, odun ateşiyle kapatıp pişiriyorlar. Çok lezzetli. Bu da diğeri. Bu domates, soğan, biberle yapılmış. Biraz da salça var. Bu da kereviz, yumurta ve yoğurtla yapılmış. Ha, kuru fasulye de var. Bakayım Türkiye'deki ayran gibi mi? Ayran çok çok güzel. Yani Türkiye'den daha iyi. Köfteye kebap ismini vermişler. Yani kebap diyorlarmış. Böyle bir köfte bizim İnegöl köftesine benziyor. Deneyeceğim. Kesinlikle İnegöl köfte ama çok lezzetli. Yine bu Türk arkadaşlarının yerine geldim. Bugün karışık ızgara deneyeceğim. Makedonya'dayım, bir karışık kebap söyledim. Böyle sosisleri de varmış. Şöyle helal satıyorlar. Böyle kuru fasulyeleri de. Yemeğimizi yerken bize bir tane de davetsiz misafir geldi. Buyur canım benim. Makedonya'da da bütün restoranların önünde böyle kızarma tavuk var, çevirme tavuk. Yani bütün restoranlarda gördüğüm neredeyse. Tamam. Makedonya'daki Baklavalar. Çok bize benzeyen bir olay. Böyle. Arnavutluk'taki baklava çeşitleri çok kalın. Şurada revaniye benziyor sanki. İşte bunların şekerparesi böyle bir şey. Büyük. Arnavut böreği arkadaşlar. Şöyle bütün tavuk satıyorlar. Ondan sipariş verdim. Burada tavuk ve et döner var ama et döner domuz. Bu Arnavutluğun her yerinde domuz kullanılıyor. Dönere dikkat olun. Arnavutluk'tayım arkadaşlar. Arnavut yemeği beğeniyorum. Dönerler vardı. Döner hem domuz hem tavuk vardı. Ama aynı makineyle bıçakla kestikleri için almadım. Bugün de bütün tavuk siparişi verdim. Böyle ekmek var, patates var, böyle salatası var. Şöyle bir sosla, şöyle bir sosları var. Onunla servis yapıyorlar. What this sauce?
With mayo.
Mayo? Ha, mayonezli bir sos yapmışlar. Şöyle. Bismillah diyelim. Tavuk güzel pişmiş. Tadına bakayım. Çok lezzetli gerçekten. Yani bayağı lezzetli. Güzel pişirmişler. Sonradan tuz atmışlar. O tuz da biraz kaya tuzuna benziyor. Bayağı güzel. Arkadaşlar, bugün Arnavutluk'taki son günüm. Arnavutluk yemeklerini size tanıtmaya çalışacaktım. Şöyle gel yakına. Bu Arnavutluların çoban salatası. Bizim gez öyle yazıyor yani Albanian Shepherd Salad yazıyor. Yani çoban salataları böyleymiş. Şimdi deneyeyim. Sebzeler çok lezzetli. Güzel, aroması da güzel. Arkadaşlar, kalamar orduru vermişti. Kalamarda karides olduğunu söylememiştiler. Böyle bir şey geldi. Bir deneyeyim. Ben kalamar hastası değilim. Seven fazla biri de değilim. Ama Arnavutluk'ta da bir kalamar denemiş olayım.
Gerçekten çok lezzetli. Bir de arkadaşlar, Makedonya'ya da gittim. Oradaki Türk arkadaşlar bana söylemişti. Yemek yemeye Arnavutluğa gidiyoruz. Makedonya'da fazla yiyecek bir şey yok. Yalnız köftemiz var demişti. Gerçekten de Arnavutluk'ta bir de sebzeler çok lezzetli. Çünkü doğal, organik. Gelirseniz Arnavut yemeklerini tavsiye ederim. Şöyle bir salmon söyledik. Böyle de bir steak söyledik. Böyle geldi. Arkadaşlar, salmon ve steak söyledik. Burada Hilton Oteli'ndeyiz. Porsiyonlar normal Arnavutluğa göre gerçekten küçük. Bir deneyeyim nasıl. Böyle bir tane de sos koymuşlar yanına. Salmona baktım. Salmon güzel. Bir de etini deneyeyim ama gerçekten porsiyonu çok küçük çıktı. Yani normal Arnavutluk'ta porsiyonlar büyük. Güzel. Bugünkü yediğim yemekler gerçekten lezzetliydi. Ama porsiyonları küçüktü. Genellikle Arnavutluk'ta porsiyonlar büyüktür. Bu yediğimiz yemekler işte steak, salmon, salata, kalamar 5400 lek tuttu. Ortalama yani 50 dolara karşılık eder gibi bir para. Arkadaşlar, burada bir pastane var. Her zaman gelip yediğim bir tane tatlı var. Portakali diyorlar burada ismine. Çok güzel. Bir de onu size göstermek istiyorum.
What you want to eat?
O dediğim yer Tirana'da arkadaşlar. Böyle tatlıları var. Benim bahsettiğim tatlı bu. Geldiğim günden beri bunu yiyorum. Şöyle tulumbaları da var. Bizim tulumbaya benzemiyor. Büyük ve geniş baklava, kadayıf, böyle şekerpare. Burada başka tatlılar da var. Revani. Aynı. Bugün bir de revani de deneyeyim o zaman. O dediğim şey burası pastane. No, no, don't go, don't go. Beni tanıyorlar. Geldiğimde hemen selam veriyor. Teyze, gel buraya, kaçma. Kaçma. No, aa, bu kaçıyor, utanıyorlar. Utanmayın. He. Beni tanıyorlar artık. Her gün buraya geliyorum çünkü tatlı yemeye.
Güzel aslında yerler. Taneyi çok seviyorum. Beni tanıyor kızlar çünkü her gün tatlı yemeğe geliyorum buraya. Çok güzel ve temiz bir yer. Yani dekoru olsun, yerler olsun, masa sandalyesi olsun. Çok da cana yakın insanlar. Bugün de son gecem Arnavutluk'tan. Ben Arnavut yemekleri güzel. Yani beğendim. Tatlıları da bize çok yakın. Bizim kadar kaliteli değil ama baklava, kadayıf ve şekerpare olsun. Tatlılar geldi, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle deneyeyim size. Çok güzel. Yani şerbeti hiç ağır değil. Bu da revani. İlk defa yiyeceğim Arnavutluk'tan. Bir de onu çekeyim size. Arkadaşlar gerçekten çok çok güzel. Ya şerbet var ya, şerbeti böyle yakmıyor, ağır değil. Çok lezzetli.